Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün biliyorsunuz PES'e yani dün Perşembe günü büyük bir güncelleme geldi arkadaşlar. Yani o kadar da büyük değil ama yani iyi güzel bir güncelleme yani. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Tsubasa'nın ikinci etkinliği geldi falan geldi. Sonra sözleşmeye geliyorsunuz arkadaşlar. Diego Forlan, Platini'nin falan kutuları geldi. Haftanın takımında Mbappe, Martinez gibi oyuncular geldi. Vinicius gibi oyuncular geldi Şampiyonlar Ligi kutusunda. Bir de şunlar geldi arkadaşlar. Bunların olayı ne diye sorarsanız 3 tane hak veriyor size. Bu 3 haktan 3 tane oyuncu alabiliyorsunuz. Ben hemen göstereyim arkadaşlar size ne aldığımı. Kimmich'i aldım, Theo'yu aldım. Bir de Rafinha'yı aldım arkadaşlar ben. Hepsi de çok iyi oyuncular. Üçü de. Yani almayı tavsiye ederim size. Yani ben beğendim. Yani Theo Hernandez sol bek ihtiyacım olduğundan dolayı aldım. Yani o Theo Hernandez yerine başka bir oyuncu falan da çıkarsam Theo Hernandez'in yerine koyabilirim. Theo Hernandez'in yerine başka bir oyuncu çıkarsam. Ama Kimmich ile Rafinha'yı çok beğendim arkadaşlar. Hele Kimmich orta sahada böyle güçlü, çok iyi duruyor. Şimdi eğer konumuza gelirsek arkadaşlar. Oyun planı diyoruz. Bakın ben Mbappe'yi çıkardım, Rafinha'yı çıkardım, Yamal diyorum. Mbappe, Rafinha, Kimmich, Theo Hernandez. Ve burada bir tane Martinez'imiz var. Bir de son olarak oyun bize beleş Neymar verdi arkadaşlar. Beleş Neymar verdi gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar biz konumuza geçelim. Şöyle etkinlikler diyelim arkadaşlar. YZ diyelim. Evet. Arkadaşlar bakın burada şey var. Şampiyonlar Ligi kutusu var. Eğer bunu tamamlarsak Şampiyonlar Ligi kutusu veriyor bize. Şöyle bir hatta göstereyim size. Evet. Bak ikinci kez ödüllerinde yani. Yani biz şimdi birincisini yapacağız. Sonra ikincisini yapacağız. O zaman hızlıca maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi direkt. YZ'ye karşı oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu maçı direkt atlayayım. Ondan sonra ikinci maçta sizle birlikte olayım. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Etkinlik ayarları diyelim. Tamam. Bizim kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Rakibin kadrosuna birazdan bakarız. Şöyle maça git diyelim. Hemen bulur zaten. YZ ile oynayacağız arkadaşlar. Evet. Geldi arkadaşlar hızlıca.
Camp Nou'da oynuyoruz. Bu ne abi, bunu geç ya. Rakibin kadrosu ne ya? Rakibin kadrosu iyi arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar bakabiliriz. Dur bakalım kimi alabiliriz buradan. Kimseyi almayacağım ya. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ama Rafinha da orada oynayamıyor ki. Sol kanat yap. Sağ açık yap. Tamam. Arkadaşlar hızlıca maça geçelim o zaman. Evet arkadaşlar başlıyoruz şimdi.
Zirve yaptı. Böyle anları gerek.
Haydi bakalım haydi.
Herkes iyi bir başlangıç yapmanın peşinde.
Hop. Oğlum ne yapıyorsun ya? Valla Rafinha da sol açıkta. Bu arada ne oluyor?
Kimse yok.
Barcola sakin ol.
Yatıyor.
Barcola sakin ol.
Gol geldi. Evet.
Leo attı ya.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım. İnanılmaz.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar, devam ediyoruz.
Güzel vurdu. Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zamanıdır.
Haydi beyler haydi.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Şöyle bakıyorum ama Mbappe boş. Hocam ne offside ya?
Orası kesin. Pedri karşı karşıya.
Kimse gelmiyor ki abi. Pas yapacağız. Aha!
Mbappe.
Hadi ya.
Maçın şu dakikasında risk almaya gerek yok bence.
Şimdi Kimmich. Vur Kimmich.
Yolladı.
Ne yaptın amanım ya?
Bayrak kalkmadı. Rafael Leao. Müthiş
Oh! Curtis adamsın ya.
Vermekte hiç
Mert Leo'yu çıkarmış öyle demişti bana.
müthiş bir
Kötü bir kart demişti. Bilmem yani karşı karşıya atamadı ama bir tane de kafa golü attı. Göreceğiz.
son çare olarak
Messi. Şimdi aldık Theo Hernandez'le. Theo Hernandez. At oğlum Rafinha'ya.
savunmadan hücuma
Ya senin ben pasını aldık şimdi onu. Mes.
üzereyiz.
Mes. Gördü. Sol kanadı. Hop. Oraya değil de ama o tamam, o da olur. Hop.
Saka. Messi. Güzel bir müdahale.
Kaçmıyorlar abi ya.
Vinicius
Bir Mbappe kaçıyor gibi oluyor. Atıyorum tutuyorlar.
koşan arkadaşına doğru ilerliyor.
Beyler bu boşluk ne?
Kaleciyle teke tek.
Curtis adamsın.
Ve işleri kızıştırdı.
Şimdi oynadık şaka. Haydi beyler haydi. Hop.
Ama nihayetinde geçit vermedi.
Mbappe ne yapıyorsun ya? Yürü lan.
Rafinha.
Kurtulmayı başardı.
Şimdi çok güzel pas. Vur şaka. Vur. Ha. Ne oluyor lan?
Uzaklaştırmayı başardı.
İndir.
Takıma geri dön.
Orta. Lan ne oluyor?
Ve top ortada.
Rafinha. Aldılar ya.
Barcelona ilk
Rafinha'nın kanattan çok işleyeceğiz herhalde bu maç.
arkasına almak istiyor.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Bizde Messi yerine şey girdi. Bellingham.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum.
Theo.
Ekibin maçı çevirmek 45 dakika boyunca kararınca risk alması gerekecek.
Hadi.
Yapılmayacak iş.
Barcola.
Hemen müdahale etti.
Taç. Dakika 48. Haydi beyler haydi. Oynadık. Kimmich de gördü o tarafı.
Rafinha. Pedro Porro. Rafinha.
Bellingham! Ha!
Almak için acele etmeleri gerekiyor. Bekletmeden geri aldılar.
Abi Bellingham nasıl atamadı onu ya?
Ödegaard.
Evet arkadaşlar, şimdi bize değişiklikler oldu. Son falan girdi.
Uzaklaştırmayı deniyor.
Ya senin ben atacağım pası ya.
Vinicius Junior.
İkili santrfora döndük arkadaşlar. Inzaghi ile şey girdi.
Var. Bir yanda
Haydi beyler şimdi ya.
azimli savunma.
Vur! Vur! Gol be! Sonunda ya Inzaghi. Offside yok. Yes. Adamsın lan Inzaghi.
Durumu
1-1 dakika 68. Haydi beyler haydi.
Takım olarak gerçekten
Haydi beyler haydi.
ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı.
Evet. Şurada çok iyi çıktık. Martinez çok iyi. Hemen tek pasla gördü Yamal'ı.
Eleştirmek istemiyorum ama
Yamal presesinde kaleci tuttu ama Inzaghi'ye yapabileceği hiçbir şey yok. Inzaghi yine kurtarıyor bizi. Dakika 68. Haydi beyler.
hiç uzun sürmedi.
Son oynadık. Son tekrar oynadı. Theo Hernandez'in ortası.
Takımını kurtarmayı başardı.
Inzaghi.
Nefis bir karşılama. Belli ki risk alacak havada değil. Bellingham. Etrafında kimse yok.
Vur lan. Inzaghi. Ne yaptın lan?
Çok az farkla. Güzel ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Ne yaptın lan? Abi ne yaptın Inzaghi? Inzaghi ne yaptın?
Junior.
Tamam. Bunların oyuncuları öldü arkadaşlar.
Kanatta güzel performans.
Yamal aldı şimdi. Lamine Yamal. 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 Orta alana çevirdi Inzaghi. Filippo Inzaghi. 2-1. 2-1. 2-1.
Yakalanma ihtimali.
Filippo Inzaghi. Çok iyi oldu bu arkadaşlar. Çok iyi.
Gerisi de gelebilir.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Artık tamam ya. Çok iyiyiz.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptı.
Inzaghi attık bir daha.
Tam da böyle olmalı.
Hadi Inzaghi. Hayır ya.
Inzaghi!
Vurmasam
Kaldı. Bu sefer pek
yakalayacaklardı da o nasıl vuruş be Inzaghi.
olur gibi.
Camavinga.
Hernandez.
Lautaro Martinez.
Oldukça formda. Rakip onu etkisiz
Lautaro vur ya.
şey yapıyor.
Aldık onu. Hadi ya. Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
İlerlemenin yolunu buldu.
Lan. Hayır.
Etkileyici bir gol. Son dakika
Abi ya. Of of.
eşitleniyor.
Lan bütün takım ileri lan.
Keyifle kabul ettiler. Evet Gökhan, o şut ama becerisini tam anlamıyla sergiledi.
Lan ne oluyor?
Dahiyane bir hamle. Son dakikalarda skor son vuruş.
Abi bunu de hocam bitti lan. Faul de var. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Arkadaşlar penaltılara geçiyoruz. Evet arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Inzaghi. Hadi lan Inzaghi sen bunu atarsın lan. Hadi Inzaghi. Kral iki gol attı ama. Buraya attı ya. Ah! Ortaya attı lan gevşek. Ve sağ atmış. Niye ortada durdu? Hadi lan Martinez. Hadi lan Martinez. Martinez gol. Buraya attı. Yes! Curtis lan. Aslanım benim. Oğlum sürekli. Lütfen son. İnsan ve gol. Haydi oğlum haydi. Şuraya. Yes! Bitti. Hocam bitti mi ya? Kim atıyor? Bellingham. Bellingham atıyor sadece bu penaltı atmak bize. Lütfen Bellingham. Bellingham. Ananı bacımız. Bellingham ne yapıyorsun ya? Tutmamız lazım bunu. Kim lan? Buraya atarım. Yes! Curtis aldı maçı lan. Curtis aldı lan maçı.
Barcelona başlayabilir.
Yes ya. Kazandık arkadaşlar. Kazandık ya.
Müjdat
Evet istatistikler bu şekilde kazandık sonunda ya.
Barcelona moralleri
Tabii ki abi Inzaghi maçın adamı ya.
hak ediyor.
Arkadaşlar hemen hızlıca hediyemizi alalım. Evet arkadaşlar şimdi hediyemizi aldık. Haydi bakalım nerede lan bu Şampiyonlar Ligi? Nerede oğlum? Ha. Arkadaşlar şimdi Vinicius isterim, Barcola isterim, Leo isterim, Bastoni isterim, Alvarez, Ödegaard. Hepsi çöp. Diğerlerinin hepsi çöp. Haydi bakalım hocam. Alvarez de falan da olur. Bıraktım arkadaşlar konsolu. Kolu yani. Beyaz forma olsun ya. Leo'yu aldık. Aha. Rafael Leao geldi. Rafael Leao geldi. Bize de gol atmıştı maçta. Bakalım şöyle. Ofansif 87, boy 88. Bence çok iyi.
Evet arkadaşlar, Leo'ya da aldık. Kadromuz bayağı güçlendi bu arada. Mbappe, Martinez. Alalım. Nerede? Aa, orada. Evet arkadaşlar, kadromuzun son hali bu şekilde. Leo sol açık. Rafinha sağ açık. Leo şöyle sol kanat yapsak ne oluyor? Sol kanatta da oynuyor bu. Tabii sol açık yapalım ya. Aynen. Vallahi kadromuz bayağı bence iyi oldu. Curtis normal kart olmasına rağmen çok iyi. Ama Ruben Dias o kadar iyi diyemem yani. Stoper bakıyorum. Stoper de yok zaten kadromuzda. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.